Selamünaleyküm, programımıza hoş geldiniz. Bugün Rabbena Atina duası ile alakalı açılan bir manayı paylaşacağız. Bilindiği üzere Rabbena duası namazlarda okuduğumuz düzenli okunan bir dualardan bir tanesidir. Kur'an-ı Kerim'deki Bakara suresi 201. Ayette geçer. Ayetteki ifade tam şu tarzdadır. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Dikkat edilirse bu ayette ya da duada dedim özellikle bir sıralama var. Şöyle başlıyor sıralaması. Önce dünyada güzellikten bahsediyor, sonra ahirette güzellikten bahsediyor. Buradaki bir yönden bakıldığında dünyada istenen güzelliklerle ahirette istenen güzellikler mahiyet olarak farklıdırlar. Çünkü dünya fani ve sınırlı olduğundan dolayı dünyada istenen güzellikler de otomatik olarak sınırlı ve fani güzellikler olacaktır. Ama ahiretteki güzellikler ise ebedi olduğundan dolayı oradaki güzellikler de manada ebedi olacaklardır. Bu birinci anlaşılma manası olarak bakılabilir. Fakat burada asıl sır noktası, biraz daha dikkat edilecek nokta aslında şurası. Bu dua şöyle olsaydı, işte Rabbena atina fil ahireti fekina azabennar şeklinde olsaydı ki olabilirdi yani burada. Aslında burası tam manasıyla gaybi bir hadise gibi olurdu. İşte burada Cenab-ı Hak insan fıtratları mutmain olsun diye bir sıralama yapmış. Güzellikleri hem dünyada hem ahirette güzellikleri olacak şeklinde koyuyor. Bunun sırrı aslında şu. Bir mümin tabiri caizse dualarının kabul oluşunu önce dünya üzerinde test etmelidir. Dünyada o yapacağı dualar, özellikle dünya hayatında da biz güzellikleri istiyoruz. İman eden bir insanın işte İslam'ın çizdiği kaideler çerçevesinde emirleri yerine getiren, yasaklanan şeylerden uzak duran bir müminin hayatındaki güzellikler, güzel ahlaklar, güzel yaşantı, maddi manevi manada her cihetteki gelişim, hayatındaki dengelilik, muvazenelilik bu çerçevesinde bakıldığında hayatında meydana gelen bu tarz bütün güzellikler kendisinin yaptığı aslında bu duanın kabulü oluşunun göstergesidir. İşte burada aslında bir mümin dünya hayatına ait, tabi burada ahiretini unutturmayacak derecede ve ahirete destek olacak tarzdaki yaptığı hayırlı duaların kabul oluşunu dünya hayatında test ederek aslında şu referansı alıyor. Fani hayatının fani güzellikleri için ya da bu fani hayatı ebedi hayata bir tarla yapmak için yaptığın dualar kabul edildiği gibi daha öncelikli ve evla olarak da mantık ilmi kaidelerine göre bakıldığında Bir müminin hakiki duaların kabul olacağı alem ebediyet alemidir. Çünkü dünya hayatı geçici bir alem. Cenab-ı Hak mümin kullarının dünya hayatında dahi güzellikler için olmasını istiyor. Asıl güzellikler için olacağı alem ise ebedi alem olacağından dolayı bir müminin hem dünya güzelliklerine dair hem ahiret güzelliklerine dair yapacağı duaların kabul kriterinin göstergesi tabiri caizse dünya hayatında kavuşacağı güzelliklerdir. Aslında anahtar kısım burasıdır. Sırf ahiret noktası olsaydı orada insanın kalbi mutmain olmayabilirdi. Çünkü yine Bakara suresinde İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a şöyle sesleniyor. Ya Rabbi diyor, ölüleri nasıl dirilttiğini bana gösterir misin diyor. Cenab-ı Hak da ya İbrahim diyor, iman etmiyor musun diyor. İman ediyorum ama diyor kalbim mutmain olsun istiyorum diyor. Gerçi İbrahim Aleyhisselam'ın bu talebin arka planında akılları gözlerine inmiş materyalist mantıktaki putperest toplumu aslında ve toplumun talebi yatıyor diyebiliriz. Çünkü peygamberler ahirete iman noktasında hakka yakin seviyede bir yakin taşıyorlar. O yüzden onların manada böyle bir tereddütleri yoktur aslında ama geldikleri toplumların manada tereddütleri vardır. İbrahim Aleyhisselam kıssasında İbrahim Aleyhisselam 4 tane kuşu yetiştirip kendini alıştırıp bu manada öldürerek parçalarını tepelere koyduğunda bunu yalnız başına yapmıyordu aslında. Bunu halkının gözleri önünde yapıyordu. Çünkü halkının aslında ölülerin dirilişini, gözle görünür halde dirilişine ihtiyaçları vardı. Olaya bu çerçevede bakmak gerekir. Kişi tabii ne kadar itminan varsa o nispete de itminanı da muhatabına yansıtır. Bu işin bir ayrı kısmı. Şimdi biz bu Rabbena duası meseleyi bağlantıyı ele aldığımızda bir müminin dünyasında ebedi hayatına ait dualarının kabul olduğunun ve olacağının göstergesi dünya hayatına dair yaptığı dualarının kabul oluşunda saklıdır diyebiliriz. İşte buradaki aslında referansımızdır bizim. Benim bir Rabbim var. Benim hayrımı benden daha çok isteyen, benim hayatımın güzellikler içinde olmasını isteyen Ahsenül Halikin ve Muhsin olan bir Rabbim var. Ve Rabbime ben bu tarz geçici güzellikler için dahi meşru güzellikler açısından bakıldığında bunlar için dahi dua ediyorum. Rabbim de benim dünya hayatımı dahi çeşitli çeşitli güzelliklerle süslüyor. İhsanını bu şekilde gösteriyor. İşte bir müminin, bekar bir mümin evlenmesi, evli bir müminin bu manada mutlu bir yuvası olması, çocukların çocuk sahibi olması, çocukların hayırlı olması, Yine hayırlı arkadaşlarının olması, eline geçecek, hayır yapabileceği, etrafa güzellikler saçabileceği derecede belli çerçevede çok lüks mahiyeti olmasa da belli imkanlarının bu manada ona açılması Cenab-ı Hakk'ın bir mümine dünyada verdiği güzelliklerdir. Bu güzelliklere yönelik yaptığı duaların da kabul oluşunu gösterir. İşte buradaki bir müminle Cenab-ı Hak arasındaki dua ve cevap diyaloğunun dünya hayatındaki gerçekleşmiş hali o müminin ebedi hayata ait dualarının da aynı şekilde kabul olacağının değer bir göstergesi, bir kriteri mahiyetinde oluyor. Çünkü burada mantık ilmi kaidelerinde birisi kıyas-ı evlevidir. Kıyas-ı evlevi şu manadadır. Bir konudaki tabiri caizse en küçük misal gösterilerek en büyüğünün orada aklen daha öncelikli olarak gerçekleşmesi gerektiğini ifade eder. Mesela ayet eder ki anne babanıza öf bile demeyin diyor mesela. Şimdi burada kıyas-ı evlevi şunu diyor. Öf bile demek haramsa anne baba dövülür mü? Anne babaya sövülür mü? Anne babaya hakaret edilir mi? Kesinlikle ve kesinlikle edilmez. İşte burada kıyas-ı evlevi cihetinde kişi burada yapılmıyorsa öbürleri hiç yapılamaz anlamındadır. Şimdi burada ise tam tersi olarak ele alıyoruz. Bir müminin şu dünya hayatının rahat olması çok da önemli değildir. Çünkü dünya hayatının bu manada eninde sonunda sıkıntıları bitecek. Fakat Rabbimiz diyor ki neden diyor benim kulumun diyor dünya hayatı güzellikler içinde olmasın? İşte burada Cenab-ı Hak bu ayetle mümin kullarının hem dünya hayatında hem ahiret hayatında güzellikleri talep etmesi gerektiğini ifade etmiş. İşte vellezine yekulune Rabbena diyor, yekulune tabiri geniş zaman kipidir. Onlar bir defa diyor bu duayı yapmazlar, sürekli yaparlar diye. İşte Peygamber Efendimiz de bu ayetteki bu şifreyi baz alarak bunun ne zaman yapılması gerektiğini söylüyor. Namaz içinde özellikle. Namazda işte salli barik duasının arkasında orada biz Rabbena dualarını okuyoruz. Orada da bu dua zaten kendisi bulunuyor. Bir müminin Rabbi ile diyalog noktasında, miraç noktasında mahiyette bulunan namazı tam bu duanın yapılacağı yer olduğu için tabiri caizse. Burada da kıyas-ı evlevi noktasından bakarsak mevzu şuraya varıyor. Cenab-ı Hak insanları dünya için yaratmadı. Dünya hayatını birçok sürede vurguladığı üzere ebedi hayatı kazandırmak için aslında yaratmıştır. Ve her bir mümin dünya hayatında belli bir ömrü yaşıyor ve ebedi hayattaki güzellikleri kazanmak için çalışıyor. Mülk suresinin başına geçtiği gibi. Orada diyor ki Cenab-ı Hak, اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنَ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. O ki diyor, birinci Tebârekellezî biyedihil mülkü ve huve alâ külli şeyin kadir. Ne kadar bereketlidir, ne mübarektir. O Rahman ki diyor, mülk diyor, kainatın diyor, mülkü, yönetimi diyor, onun yedi kudretindedir. O her şeye kadirdir, kudreti yeter. Her şeyi kudretiyle yaratandır diyor. Ellezî halakal mevte vel hayate, ki o diyor kudretiyle ölümü ve hayatı yaratmakla tanınır. Peki neden ölüm ve hayat yaratılmış? لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Sizi diyor bu şekilde diyor çeşitli diyor iptilalarla diyor imtihan edeceğiz, sınayacağız ki hanginiz en güzel ameli yapıyor şeklinde bir imtihan süreci olduğunu söylüyor. Ahsen-i amele, çünkü ahsen-i amelin arkasında amel vardır öncelikle. Ameli ahsen yapan ihlaslı olmasıdır. Ahsende hüsn tabiri aynı zamanda orada görebiliyoruz ve hüsnün en ileri seviyesidir. Amelin olabilmesi için öncelikle o amele dair ilim olması lazım. O yüzden aslında bu geriye doğru gittiğimizde zincirleme manada bakıldığında Cenab-ı Hak hanginiz ilim sahibi olacak, hanginiz o ilmi zamanında, zemininde amele dönüştürecek ve o ameli de sırf benim rızam için ihlas ile yapacak şeklinde bir imtihan sürecini aslında dünyada kurduğunu orada bildiriyor. Ve huvel azizül gafur da burada da insanların ikiye gruba ayrılacaklarını, bir grubun bu süreci reddedeceklerini ve bunların Cenab-ı Hakk'ın izzetiyle ve sonrasında gayretiyle ve daha ileride helakıyla muhatap olacak şekilde bir olumsuz sürece gireceklerini bu Esma-i Hüsna bildiriyor. Saffat suresinde de mesela kavimlerin helakında ve huvel azizür rahim genelde ifadesi kullanılır. Aziziyeti ilahiye kavimlerin helakını, rahimiyeti ilahiyede o kavimler helak olurken peygamberlerinin ve onlara iman edenlerin de kurtuluşunu orada meydana getirir, tecelli ettirdiği şeklinde anlaşılabiliyor. Burada da gafur tabiri de şu manada müminler, evet hepimizde de bunlar, hepimiz de bu gruba giriyoruz. Ahsen-i amel konusunda birçok yanlışlar yapacaklar diye söylüyor. Birçoğu ilimde geri kalacaklar. İlim sahibi olanların birçoğu amele dönüştürmeyecekler. Ki ayrı zamanda görüyoruz şu an bunları. Amele dönüştürenlerin birçoğu, hepimizde böyle zaaflar var. İhlas için, Allah rızası için değil de riyakarlık için, gösteriş için desinler diye bunları yapacaklar diye ayette bu vurgu var. O yüzden de Gafur ismi de Cenab-ı Hakk'ın burada müminlere yönelik tecelli edecek diye sürecin neticesi gözüküyor. Ve bir müminin de aslında Cenab-ı Hak katında mazhar olabileceği en büyük güzellik mağfiret hakikatidir. Mağfiret bütün yaptığı yanlışların izlerinin dahi silinmesi meselesidir.
Şimdi bu noktadan bakıldığında dünya hayatı madem gaye değil, gaye olmayan bir yer ama Cenab-ı Hak mümin kullarının burada dahi güzellikler için olmasını istiyor. Fani hayatta dahi Cenab-ı Hak mümin kulunun güzellik için olmasını istiyor ve bu şekilde bana dua edin diyor ve duanızı kabul edeceğim diyor. Şimdi o zaman kıyas evleviyi burada kullanıyoruz. Ebedi hayat için yaratılmış ve ebediyeti kazandıracak amellerle mükellef kılınmış ve şu fani dünyaya aslında bunun için gelmiş ve gönderilmiş bulunan bir müminin ebedi hayat için yapacağı dualar kıyas-ı evlevi ile daha öncelikli olarak kabul edilir, daha öncelikli olarak makbuldür. Cenab-ı Hak bu manada bakıldığında o noktayı da özellikle vurguluyor. Ama diyor, şu gözün görme odaklı olan diyor, nefsin ve duyguların diyor mutmain olsun istiyorsan diyor, bana diyor hem dünya güzellikleri için hem ahiret güzellikleri için diyor dua et diyor. Senin diyor dualarını iki cihan için dahi diyor kabul edeceğiz diyor. Fakat dünya hayatında imtihan sırrını bozmayacak derecede belli çerçeveler dahilinde dualar kabul olacak. Ama ahiret noktasında bir müminin yapacağı tabir caizse bütün dualar yine Cenab-ı Hakk'ın çizdiği sınırları aşmamak kaydıyla kalkıp da yani imansız ölmüş bir yakınının kurtuluşu için de dua artık etse dahi o dua kabul olmaz. Çünkü Cenab-ı Hak o duaları kabul etmeyeceğini bildiriyor. Tevbe suresinde nifak üzere ölmüş Abdullah bin Übey'in ölümü üzerine ayet ediyor. İster 70 defa ister daha fazla diyor. Onun için istiğfar et diyor. Etmen veya etmemen birdir diyor. Çünkü diyor Allah diyor onları asla affetmeyecek diyor. O kişi ve ona benzeyenleri affetmeyecek diyor. Şimdi bu Cenab-ı Hakk'ın çizdiği sınırlardır ama bu sınırlar dışında sınırları aşmamak kaydıyla yapılacak duaları burada Cenab-ı Hak kabul eder. Tabiri caizse aslında ahiret hayatı bir müminin dua kumbarasıdır. Sayısız güzellikleri, ebedi lezzetleri, zevkleri, tabiri caizse ümitlerimizi, arzularımızı, hayallerimizi biz ebedi hayata saklayabiliriz. İşte bu yönden bakıldığında peki kabul olacağını nereden biliyoruz diye sorarsak teyidini, referansı nereden alıyoruz? Dünya hayatındaki dualarımızın kabulü meselesini alıyoruz. Bu da bu konuyla alakalı bir yan hususa girersek, adaklar meselesi de burada aslında bir önem arz ediyor, teşkil ediyor. Adak aslında bir duadır aslında. Diyoruz ki ey Rabbim benim senden böyle bir muradım, meramım var diyoruz. Benim bu muradım, meramımı yaratırsan, yaparsan ben de sırf senin rızan için, senin için şu fedakarlığı yapacağım ve de şunu yapacağım diye Cenab-ı Hak ile bir mukavele imzalıyoruz. Ve Rabbimiz de bu mukaveledeki genel adaklar gerçekleşirler. Çoğunlukla gerçekleşiyor.
Fakat şöyle bir şart vardır adaklarda. Neyi adamışsak harfiyen aynı yerine getirmek zorundayız. Yani diyelim bir kurban adamışız. Sonra adak yerini bulmuş. Kurbanı kesmek yerine onun yerine parasını versem şeklinde bir yorum yapamıyoruz burada. Böyle bir hakkımız yok. Mukavele böyle imzalanır. Yazılı metin gibi tabiri caizse. Kurbansa kurbandır, paraysa paradır. İşte duaysa duadır. Mesela diyelim ki bir hatim adamışsak hatimi yerine getirmek zorundayız. Kendimiz okuyacak diye adamışsak kendimiz okumakla mükellefiz. Bir yıl içinde yapacağız demişsek bir yıl içinde yapmakla mükellefiz. Olay bu şekilde kaidesi ve kuralı vardır. Olay böyle bu şekilde riayet etmek gerekiyor. Burada da aslında adaklar aslında dünya hayatında duaların kabul oluşunun tabiri en keskin yollarından bir tanesidir. Bir açıdan da kişinin nefsine bir fedakarlığı da taşıdığından dolayı tabiri caizse bir kutsiyeti de taşıdığı için de Rabbimize daha çok adakları daha net olarak kabul ediyor. Ayetlerde de yeri vardır adak konusunun zaten. Adaklarınızı yerine getirin şeklinde ifade geçiyor diye hatırlıyorum. Bu da aslında adakların yerini bulması, gerçekleşmesi bir insanın dünyasında imanı artıran bir hadisedir de. Evet diyoruz, benim dualarımı duyan ve dualarımı kabul eden ve benim istediğim şekilde bu dualarımı kabul edip yerine getiren bir Rabbi Rahim'im var diyoruz. Bu da bizim Rabbimizle diyalog noktamızı daha da artıran bir hadisedir. Yani adak da tabii imkansız da istememek de lazım. Yani burada Rabbül Alemin verebilir mi? Verebilir ama kaide vardır ama adak yerini bulmadan da Rabbül Alemin yaratmadan da bize düşen kısmı biz yapmak mükellefiyetimiz yok. Burada bulunmuyor. Ama yine Üstad Bediüzzaman tabi dua muhal olmamalı diyor. İmkansız bir şey talep etmemek lazım. Yani kalkıp bir kişi dese ki ya Rabbi beni peygamber yaparsan ben de insanlara tebliğ yaparım. Bu aslında saçma bir adaktır. Çünkü böyle bir şey imkansızdır. Cenab-ı Hak bunu Kur'an'a zaten bildirmiş. Ama peygamber varisi olabilir mi? Böyle bir ilim ve hikmeti elde edebilir mi? Edebilir. Böyle bir adakta bulunabilir mi? Bulunabilir. Burada buna zaten bir sıkıntı söz konusu değil. Bu şekilde yapacağı adaklar kabul olabilir mesela, bu yönden bakılabilir. İşte buradaki adakların da kabul olması işte dünya hayatındaki güzellikleri taleple ilgili ayetteki vurgunun diğer bir boyutuna benziyor. Bunlar aslında bizim duaların makbuliyetine dair imanımızı artıracak hususlardır özellikle özellikle. Ama şöyle bir nokta daha söylenirse mesele biraz daha oturur. Dualarda kendimiz hakkında Birkaç şık varsa, Ya Rabbi bu, evet ben şunu istiyorum olsun diye ama benim hakkımda hayırımı ben bilmiyorum. Ama içlerinde diyelim ki 3 tane ihtimal varsa benim hakkımda bu 3 ihtimalden en hayırlısını nasip et şeklinde bir yapılacak dua makbuliyet noktasından çok daha kabule yakındır. Ama illa bir tane şıkkı istiyorsak işte orada yapacağımız duanın kabul oranı tabiri ise diğer tarzdaki yapılacak duanın kabul oranına göre daha azdır. Diğeri belki %50, %60 ise bunun oranı %30, %25'e kadar düşebilir. Çünkü biz bilmiyoruz hayırlıyı mı istiyoruz yoksa şerliyi mi istiyoruz. Rabbimiz bizim hakkımızda hayırlıyı istiyor. Hikmetiyle yaratıyor ve hikmet-i ilahide daima hayır vardır. İşte bu yönden bakıldığında illa da belli bir şeyi ısrarla tabirle kendi dünyasında putlaştıracak derecede olmazsa olmaz hale getirmemek lazım. Amaç herhangi bir boyutta bizim o konunun güzelliklerine, ayetin vurguladığı üzere hayrına bu manada kavuşmamızdır. Dualarda bu şekilde yapılması da o duanın makbuliyeti noktasında tabiri caizse dualarımızın kabul cevabı almamızda bize tabiri caizse imkan sağlayan bir usuldür. Bu şekilde yapılacak duaları da Cenab-ı Hak daha çok kabul ettiği de sayısız tecrübeler var. Bu yönde bakıldığında aslında Rabbena duası güzel bir tabiri caizse dua öğretisidir aslında. Hayırlı dualar nasıl yapılır? Makbul dua nasıl olur? Hatta dua ile bir insanın Rabbi ile diyalog noktası nasıldır? Bu noktaları bize öğreten sırlı bir boyut taşıyor. O yüzden de evet ayette vurguladığı üzere biz de diyoruz Rabbena atina fid dünya haseneten diyoruz. Ey Rabbim dünya hayatı içinde bize haseneten tabi sınırsız güzellikler demek aslında. Sınır çizmemiş orada. Fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten. Evet, ahirette de sınırsız ve sonsuz güzellikler bizlere bağışla. Fakine azabennar. Tabi orası da önemli bir nokta. Ahiret noktasında cehennem riski söz konusudur. O zaman aslında burada şunu söylemek lazım. Dünya hayatında güzellikleri isterken de ahiret hayatında bizi ateşle muhatap edebilecek derecede riskli güzellikler de istememek lazım. Orada da Cenab-ı Hak'tan bu manada hakkımızdaki en hayırlı güzellikleri istemek gerekir. İşte burada Hayrül Muhsin'in Esma Hüsnası vardır. Cenab-ı Hakk'a hitap noktasında Ya Hayrel Muhsinin şeklinde yapılacak bir dua hem en hayırlı istemeyi ifade eder hem güzelliği istemeyi ifade eder. İkisini aslında birleştirilir ve peygamberlerin yaptığı dua tarzıdır bu. Ve peygamberler Bir güzelliğe kavuşmak istedikleri durumlarda, özellikle acil bir durumlarda bu tarz Esma-i Hüsna kipleri kullanırlardı. Biz de kendi hayatımızda bir güzelliğin ama en hayırlısına kavuşmak istiyorsak Ya hayrel muhsinin diyerek belki 3 defa, belki 7 defa, belki vicdanımızda onun lezzetine varacak derecede belki 33 defa bu şekilde Rabbimize seslenerek dua edersek inşallah o dualarımız da bizim kabul olacaktır. İşte Cenab-ı Hak İslam hakkıyla anlayanlardan eylesin. Yaptığı duaların, ettiği duaların mahiyetini, sırlarını, nurlarını, hakikatlerini kavrayarak o duaları yapanlardan kılsın. Allah rızası için Fatiha.